Kurban Bayramı tatili dönüşünde tekrar inşaatta çalışmak isteyen inşaat ustası Mahmut Usta malzemelerini bıraktığı yerde bulamadı. Bir süre inşaatın çevresinde malzemeleri arayan Mahmut Usta malzemelerin çalındığını anlayınca Cide İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne giderek şikayette bulundu. İnşaat ustası Mahmut Usta hırsıza çağrıda bulunarak çalınan inşaat malzemelerini geri getirmesini ve malzemeleri geri getirdiği takdirde şikayetinden vazgeçeceğini kaydetti. Mahmut Usta inşaat malzemelerini geri getirmesi durumunda şikayetçi olmayacağını belirterek 3000 liradan fazla zararım var dedi.
Bayrama işte bir gün kala biz buraya malzemeyi bıraktık. Bizim normal montalamada kullandığımız malzeme.
Evet.
Malzemeleri buraya indirdik. Daha doğrusu buraya koyduk. Ta ertesi pazar gününe kadar, yani pazar günü biz geldik buraya çalışmak için. Sabah geldim, makineyi aradım. Makine yok. Hani biz dedik belki yanlışlıkla başka bir yere koymuş olabiliriz. Yok, orada da yok. Ondan sonra ne yapacağız, ne edeceğiz diye tekrar inşaatı darmadağınık ettik. Bir şey yoktu piyasada. Yani şu ana kadar ben 15 senedir Cide'de yaşıyorum. Daha bir çatalım çalınmadı. Yani bu hırsızlık nereye kadar gidecek ben tam olarak bilmiyorum. Ben o makine sayesinde ekmek yiyorum.
Evet.
Şimdi kalkıp da o benim emeğimi çalıyorsa yapacak bir şey yok. Ben buna bir şey diyemem. Ha, malzemeyi buraya bırakıyoruz. El takımı vesaire. Yani yaklaşık 2 aya rağmendir burada çalışıyoruz. Herhangi bir problem yok. Herhangi bir gelen giden yok burada. Ama eğer kim çaldıysa da sesimi burada duyurmak istiyorum. Benim bu malzememi, bu el takımımı, bu ekmek yedi makinamı kim çaldıysa geri getirsin. Ha, davacı olur muyum? Olmam. Söz veriyorum burada. Herkese söz veriyorum. Yani sonuçta ben burada emekçi bir insanım. Emeğim karşılığında ben onu almış bir insan.
Evet.
Ama kardeşim kim çaldıysa geri bıraksın yerine, ben daha sesimi bile çıkartmam ona. Eğer geri getirmiyorsa da ben ancak Allah'a havale ederim. Başka da bir şey demiyorum abi. Şu ana kadar böyle bir problem yaşanmadı. Diyorum ya, 15 senedir Cide'de yaşıyorum ve çalışıyorum daha doğrusu hani Cide'de. Şu ana kadar herhangi bir problem yaşanmadı. Veya ne bileyim bir çatalım olsun, bir iğnem bile kaybolmamıştır. Ya el takımı, çelik malamız vardı. Ondan sonra bizim makine vardı. Harç karma makinesi, mikser, biz ona daha doğrusu mikser deriz. O şu an kayboldu. Şu şekil söyleyeyim, hemen hemen nerede baksan 3000 liraya yakın maddi zararım var. İşin gerçeği söyleyeyim. Çünkü sadece o makine 2,5 lira. Elimizdeki takımlar var. O takımlar da nerede baksan 500 lira tutuyor. Malzeme olmadığı için işim de engel yani ona. Eğer getirebiliyorsa, hani tamam belki lazım olmuştur, götürüp işini yarıda bırakmasın diye işini halletmek için götürdüyse ayrı mesele. Ama gerçekten çaldıysa geri getirsin. Karşı taraf birazcık insafı olursa demek ki getirecek o malzemeyi. Ama hayır, kötü niyetliyse ben onu sadece Allah'ına havale ederim. Başka da bir şey demem.